Geçtiğimiz günlerde hastalanan Demokrat Parti'nin Birleşik Devletler Başkan adayı Hillary Clinton seçim kampanyasına Kuzey Carolina eyaletinden devam etmeye başladı. Euronews Amerika Birleşik Devletleri muhabiri Stefan Grobe, Clinton'ın seçim kampanyasını değerlendirdi.
Return to the campaign trail in North Carolina this Thursday held two things.
Seçim kampanyasına bu perşembe Kuzey Carolina'dan devam eden Hillary Clinton iki şey üzerinde duruyor.
One, that she argues better than last
Öncelikle geçen haftaya oranla çok daha iyi hissettiğini söylüyor.
state that traditionally votes Republican is up for grabs this
İkinci olarak da daha çok Cumhuriyetçiler için oy kullanan Kuzey Carolina'da bu sene herkesin kazanabileceğini vurguluyor.
that one break from the trail was having time to sharpen the final arguments closing
Bununla birlikte verdiği bu zorunlu ara sayesinde son haftalarına gelen seçim kampanyasında seçmenlerine yapacağı son konuşmalar için düşünme fırsatı bulduğunu belirtiyor.
that only working class families policies that provide opportunity.
Hillary Clinton seçim kampanyasının son bölümlerinde işçi sınıfına adalet ve fırsat getireceğini belirtti.
North Carolina, that has emerged as almost as critical to history as Ohio or Florida, offers real
Şu anda Kuzey Carolina'daki seçim yarışı tıpkı Ohio ve Florida'daki gibi kritik bir öneme binerek işçi sınıfı ve azınlıklara hedef gösteriyor.
workers and growing minority communities. Hopes that these voters care more about bread and butter issues than about the candidate.
Clinton, sağlık bültenlerinden ziyade geçim derdini düşünen bu seçmen kitlesinin Donald Trump'a oy vermesinin önüne geçebileceği görüşünde.
She can manage to prevent these voters from flocking to Donald Trump.